Herkese <laughs> hayırlı akşamlar dileyelim. Buradan izleyenlerime bol sevgi ve saygılar söylüyorum. Şu an işi bitirdim. Merkeze doğru geçiyorum. Tabii akşam saat kaç? On buçuk. On bire doğru yaklaşıyoruz. Bugün bayağı bir gezi yaptım. Rhône tarafına gittim. Rhône tarafında dağıtım yaptıktan sonra Zuid'de üç dört yer vardı. Onları da bitirdim. Şimdi dönüş yoluna geçtik. Arabayı merkeze bırakacağız. Oradan da herkes evlerine geçecek. Burası Coolhaven diye geçiyor. Hem Ratsingel sağ taraf bir kasisten geçtik. Sol tarafta gördüğünüz şu geminin tarafında, e, geminin olmasından anlayacağınız üzere, e, burası kanal, büyükçe bir kanal. Yaklaşık kırk elli metre genişliği var. Coolhaven demek zaten liman. Buraları çok meşhur. Şimdi sağ taraftan New Binnenweg yolu geliyor. Sol tarafta Delfshaven diye geçiyor. Biz Albertskade'den devam ediyoruz ama önümüzde duran tır Boşaltma mı yapıyor, yükleme mi yapıyor? Evet. Onu geçtik. Sol tarafını gördüğünüz gibi göremezsiniz herhalde şu anda da. Birazdan arabaların yan tarafta park edilmiş olması dolayısıyla görünmüyor. Şu ışıkların yansımaları güzel manzaralar veriyor bu Hafen. Buradan Matenasserlaan'a doğru geliyoruz. Az ileride sol tarafta zannediyorsam bir haftadır duruyor. Alman gemisi vardı. Büyük bir Alman, yani e, seyahat gemisi değilsem değil. Böyle gezinti gemisi gibi bir şey. Bir haftadır buraya konakladı. Şu anda Matenasserplein'in altından geçiyorum. Gemi tam karşıda aslında, görebilirsiniz. Yaklaşıyoruz. Kralendijkstraat'tan geçiyorum. İşte gemi şu anda ışıkları görünüyor. Şu yaklaştığımız gemi. Yeşilcene, yeşil beyaz, Alemania diye yazıyor. Ve karşınızda Hollanda'da merkezde meşhur Mevlana Camii. Burası televizyonlarda, Türk televizyonlarında, yerel televizyonlarda birkaç defa görüntülendiğini ben biliyorum. Bu yol yukarıdan Schiedam gidiyor, Schiedam'a gidiyor. Ben Overschie yoluna ayrıldım. Viyadüklü bir geçit var. Al, burası trenlerin ve tramların geçtiği yer, metroların, özür dilerim. Şu an onların altından geçeceğiz. Şurası tütün fabrikası Fanella. Bu sarma tütünler var ya. Kanalda devam ediyor tabi, kanalın önünde. Bildiğim kadarıyla kapanmış. Karşı tarafta hapishane diye biliyorum. Burası.
Ve yolculuğun sonu. Sol tarafta da bizim merkez toplanıyor. Herkes gördüğünüz gibi bisiklet yolları, bisiklet yollarına çok dikkatli olmak lazım. Burada çok öncelikleri var. Karşı tarafta gelen mal. Şimdi ben kapatmak zorundayım. Herkese hayırlı akşamlar.